Evet arkadaşlar, bu videomuzda H P Color LaserJet Pro iki yüz M F P M iki yüz yetmiş altı N model yazıcımızın baskı hatasını göstereceğiz ve onun nasıl çözüleceğini. Öncelikle cihazımızdan bir test sayfası alıyoruz. Raporlar, gösterme sayfası. Evet, gördüğünüz gibi kopyamız çok kötü. Kopyamız çok kötü. Şimdi tonerlerimizin dolu olmasına rağmen, tonerlerimizin sıkıntısı sağlam olmasına rağmen, e, kopyamız çok kötü çıkıyor. Bunun sebebi ise cihazımızın içerisinde lazer ünitesi var. Lazer ünitesi kirli olduğunda, tozlu olduğunda bu sıkıntıyı yapıyor. Bu sıkıntıyı nasıl gidereceğimizi sökerek tarif edeceğiz. Gördüğünüz gibi tonerlerimiz normalde tam dolu. Ama renk vermiyor. Şimdi bunun çözümü üzerine cihazımızı söküp, e, temizliğini, lazer ünitesinin temizliğini, bakımını yapıp, e, ona göre şeyimizi düzelteceğiz. Çıktığımızın kalitesini artıracağız. Sorunumuzu çözeceğiz. Evet, şimdi cihazımızı sökmeye başlıyoruz arkadaşlar. Kasetimizi çıkartıyoruz. Yan kapağımızı alıyoruz.
Yan kapağımızı aldıktan sonra üst tarayıcı ünitemizi sökeceğiz. Tarayıcı ünitemizi sökerken tarayıcı ünitemizin bağlantı kabloları var. Bunları söküyoruz. Şu şekilde. Bu iki kablomuz. Ve sonrasında şurada dört adet cıvatamız var. Sonrasında ünitemizi kendimize doğru hafif çekiyoruz. Çekince zaten otomatik yerinden çıkartıyorsunuz. Sonrasında yan kapağımızı alıyoruz. Yan kapağımızı aldıktan sonra şimdi üst kapağımızı sökeceğiz. Onu sökmeden şu bölümü alacağız. O bölümü de şurada tırnakları var. Yine şu parçamız. Şu parçamız. Şimdi üst tarayıcımızı sökelim. Tarayıcımızın da sağ ve sol tarafta ikişer üçer cıvataları var. Onları alıyoruz. Tarayıcı kapağımızın.
Şuradaki görmüş olduğunuz siyah kablomuzu da yerinden çıkarıyoruz. Bu da şu panelimizin kablosu. Ve yine şu flex kablomuzu da çıkartıyoruz. Bir adet de ön tarafta cıvatamız var. Onu da alıyoruz. Şu şekilde yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Lazer ünite dediğimiz parçamız şu parçamız. Şu görmüş olduğunuz kutu. Şimdi o kutumuzu sökeceğiz oradan. Evet, şimdi lazer ünitemizi söküyoruz arkadaşlar. Şu şekilde flexi kablomuzu yerinden çıkarıyoruz. Buradaki kabloları alıyoruz. Sonrasında cıvatamızı alıyoruz.
Şu sensörümüz söktüğümüz zaman yerine takarken dikkat takalım. Şu şekilde kablo taşıyıcımızı söküyoruz ve şurada lazerimizin flexi kablosu var. Bu kablomuzu da alıyoruz. Şurada bir yayımız var. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, sonrasında şuralarda küçük tellerimiz var. Şu tellerimizi yerinden şu şekilde çıkartıyoruz. İki adet de arkada var. Pardon, orada bir, önde iki. Bu şekilde o lazer ünitemizi yerinden çıkaracağız. Evet, lazer ünitesi dediğimiz parçamız bu arkadaşlar. Bu parçamızın içerisinde lazer aynalarımız var ve gördüğünüz gibi lazer ünitemiz berbat bir şekilde toz püskürtmüş. Gördüğünüz gibi. Şimdi lazer ünitemizin temizliğini yapacağız. Sonrasında tekrar cihazımızı toplayıp test edeceğiz.
Öncelikle şu şekilde. Evet arkadaşlar, ünitemizi e, kompresörle hava tutup e, tozunu aldım. Sonrasında görmüş olduğunuz kulak çöpüyle, kulak çöpü yardımıyla öncesinde büyük e, parçalarımızı, dışarıda görünen camlarımızı şu şekilde, aynalarımızı bezle siliyorum. Sonrasında bezin girmediği yerlere kulak çöpü yardımıyla şu şekilde şu şekilde temizliğini yapıyorum. Şimdi ben ünitemizin temizliğini yaptım. Siz de bu şekilde temizliğini yapabilirsiniz. Temizliğini yaptım. Bir de şurada husus var. Şu görmüş olduğunuz poligon motoru. Şu poligon motoru. Bu poligon motorun şu köşelerine, şura bir, şura iki, şura üç, şura dört. O dört tarafında güzelce temizlemenize fayda var. Daha kaliteli basar. Şimdi ben temizliğini yapmıştım. Şimdi toplayarak devam ediyoruz.
Evet, parçamızın işlemi tamam. Şimdi cihazımıza takacağız.